Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Özsu Balık Üretiminin halka arzı tamamlandı ve yüz elli üç nokta sekiz milyon T L'lik bir halka arz e, boyutuna ulaşmışlar. Biliyorsunuz ki yirmi iki yirmi üç Kasım'da halka arz edilmişti Borsa İstanbul'da. Şimdi e, Forex Haber'den takip ediyorum. Ayrıca Kamu platformunda da bunu detaylı olarak da inceleyebilirsiniz. Şimdi yapılan açıklamaya baktığımız zaman Öz, Özsu Balık Üretimi A Ş paylarının halka arzı yirmi iki yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki tarihinde sabit fiyatla talep toplama ve satış yöntemiyle Borsa İstanbul birinci piyasada gerçekleşmiş. Özsu Balık paylarının halka arzında bir T L nominal değerli payların halka arz fiyatı yedi nokta altmış dokuz T L olarak tespit edilmiş olup belirlenen halka arz fiyatı ile halka arz büyüklüğü yüz elli üç milyon sekiz yüz bin T L olarak gerçekleşmiş arkadaşlar. Ee, ayrıca hemen şöyle bir bakalım. Borsa İstanbul tarafından paylaşılan verilere göre halka arzda toplam filtre edilmemiş veriler baz alındığında dört yüz on bin iki yüz, dört yüz on bin iki yüz adet e, emir ile satışa sunulan adedin beş nokta sıfır beş katına denk gelen yüz bir bin altmış altı, yüz bir milyon altmış altı bin sekiz yüz kırk beş pay karşılığı toplam yedi yüz yetmiş yedi milyonluk e, tutarlı talep gelmiştir. Mükerrer tarama yapıldıktan sonra üç yüz doksan dokuz bin üç yüz adet yatırımcıdan gelen doksan yedi milyon T L nominal değerli e, talep miktarı dağıtıma konu edilmiş ve bu yatırımcılar yirmi milyon T L nominal değerli payların satışı gerçekleşmiş denmiş. Ayrıca bu kapsamda Özsu Balık Üretim, Özsu Balık Üretim'in halka arzı üç yüz doksan dokuz bin üç yüz yatırımcı ile iki bin yirmi iki yılında en geniş yatırımcı kitlesine ulaşan halka arz olmuş arkadaşlar. Bilginiz olsun. yüz elli sekiz milyon yüz elli üç milyon sekiz yüz milyon T L'ye ulaşmış halka arz büyüklüğü. Hayırlı olsun arkadaşlar. İlerleyen e, süreçte neler, neler olup neler biteceğini hep birlikte göreceğiz. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.